Herkese merhaba, ben Türkan. Bugün Funda ile birlikte hazırladığımız Napier'in kemikleri etkinliğimizin tanıtımını ben yapacağım. Napier'in kemikleri basit bir şekilde çarpma ve bölme yapmamıza yarıyor. Biz de çarpma işlemlerinden örnek vereceğiz. Eski zamanlarda tabi hesap makinesi olmadığı için bu yöntem çokça kullanılmış. 27 ile 3'ün çarpımını bulmaya çalışacağız. Bir de 389 ile 61'in çarpımını bulmaya çalışacağız. Şimdi 27 ile 3'ün çarpımına bakacağım. Daha sonra da 389 ile 61'in çarpımına bakacağız. 27 arkadaşlar, sırayla şu rakamlarımı kenarları ayırıp 27'yi buraya yazdım. Yazdıktan sonra 27'nin 3 ile çarpımına bakacağım. 27 çarpı 3 diyorum. Bakıyoruz hemen şu alandaki rakamları sırayla şu alana yazacağız. 1, 2 ile 6'yı topluyorum. 8, 0. Yani 27 çarpı 3'ün 81 yaptığını bu şekilde görebiliriz. 89 ile 61'i çarpmaya çalışacağız. 389'u ilk önce 1'i, daha sonra 6'yı çarpacağız. 389'umuzun yanında zaten bir çarpım şeklinde mevcut. Hemen boş bir kutucuğumu yerleştirip içinde rakamlarımı yazıyorum. Şimdi 389'daki 1 ile çarptım. Buraya 9, buraya 8, buraya 3 geliyor. Daha sonra ben bunu 6 ile çarpmak istemiştim. Hemen yerleştiriyorum boş kutucuğumu. Sırayla toplayıp yazacağım. Buraya 4, buraya 13'ün 3'ü elde var 1. Şimdi buraya geliyorum. 8, 4 daha 12, elde var 1'di 13. Yine elde var 1. 1, 1 daha 2. Yani 2334 yapıyor. Hemen bunları alt alta toplamam gerekiyor. Çarpma işleminde yaptığımız gibi. Önce Napier'in kemikleri tablosunda zaten 389 ile 61'in çarpımını sırayla bulmaya başlamıştık. Bulduğumuz rakamları ben buraya taşıdım. 389'da 1'i çarpmıştık. 389 bulmuştuk. 389'da da 6'yı çarpmıştık. 2334 bulmuştuk. Şimdi bunları ben çarpma işleminde alt alta getirip toplayacağım. 9'u direkt aşağı indiriyorum. 8, 4 daha 12, elde var 1. 3, 3 daha 6, elde 1'di 7. 3 de direkt yazdım. 2'yi de direkt yazdım. 23.729 yaptı arkadaşlar sonucumuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Etkinliğimiz bu kadardı.